Evet çocuklar, 1980 sonrası Türk şiirine geldik. Halen Cumhuriyet döneminde devam ediyoruz. Bu dönemde aslında bu döneme çocuklar günümüz şiiri de diyebiliriz rahatlıkla. 1980 sonrası çünkü. Şimdi şiir ideoloji için artık araç olmaktan çıkıyor. Direkt olarak şiiri amaç olduğunu görüyoruz bu dönemde. Çünkü 80 darbesi sonrası ideolojik söylem balta yedi biliyorsunuz ki. Bu sebeple kimse ideolojik söylemde de bulunmak istemedi. Sonuç olarak da bireysellik ön plana çıktı ve özgün, imgeci sanatçılar görürüz çocuklar bu dönemde. Hani şiirde ikinci yeni etkisi devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. Farkı ne? Sadece farkı geleneksel birikimin önemine vurgu yapıyor olmaları. Bu nedir geleneksel birikimin önemine vurgu yapmaları? Çocuklar halk edebiyatından, divan edebiyatından, ikinci yeni ve saf şiir gibi ayrımlara girmiyorlar. En yeniden en eskiye kadar tüm şairlerin dikkatle okunması gerektiğini savunuyorlar. Yani artık edebiyatı gruplaştırmadan bir sentez yapan şairler göreceğiz bu dönemde. Bugüne dek hep biz ne dedik? Falanca bir edebi dergisi etrafında işte toplanan şairler, filanca bir edebi grup adındaki şairler dedik. Şimdi işte bunlar yok. İdeolojiden uzak durup bireysel ve özgün olalım diyorlar 1980 sonrası. İmge anlayışı bakımından ikinci yeniye yakındırlar demiştim. Kendilerine ait bir çağrışımları var, dilleri var onların. Divan edebiyatındaki o hatırlayın mazmunlar gibi. Böyle imgeler, çağrışımlar havada uçuşacak ikinci yenide olduğu üzere. Düz yazıya yaklaşan bir üslupları var. Günümüz şiirinde artık şiirin aşırı kurallarının olmadığını görüyoruz. Düz yazıdan da tabii ki de esinlenen bir şiir karşımıza çıkıyor. Hani noktalama işaretlerinin kullanılmadığı ve büyük küçük harflerinin kurallarının hani yok sayıldığı görülüyor. 1980 şiirinin temsilcilerine bakacak olursak Haydar Ergülen, Hüseyin Atlansoy, Murathan Mungan, Küçük İskender, Sunay Akın gibi isimler karşımıza çıkıyor. Tabii ki de bu kadar değil. İsimlerini anacağız şimdi ama özellikle MEB'in önemsediği isimler üzerinde duracağız. Haydar Ergülen bizim imgeci, imgesel, simgesel şiir dediğimiz anlayış ve eğilimde oluyor. Tuğrul Tanyol, Metin Celal de bu anlayıştan çocuklar. Biz Haydar Ergülen'e bakacağız. İnsan çocuklar, kapalı şiir. Yani 1980 sonrasında ne yapıyor Haydar Ergülen? İnsanı önemsiyor ve şiirlerinde insanı ön plana çıkartıyor. İnsanın teması insan olan böyle kapalı şiirler, imgesel şiirler yazıyor. Üç Çiçek dergisinin çıkardığını bilelim lütfen. Çok fazla şiiri var. Ben özellikle Nar şiirini aldım. Nar vahdeti vücut anlayışı ile tasavvufi böyle ögelerin olduğu bir şiir çocuklar. Kızının da adı zaten Nar. Biliyorsunuz Nar'ın tasavvufta da önemli bir yeri vardır. Sokak Prensesi diye bir şiir kitabı, şiiri var. Genç kuşağı yani sizleri çok etkilemiştir çocuklar. Şimdi Murat Han Mungan'a geçelim. O böyle daha folklorik ve mitolojik şiirler yazdı. Bu tarz şiirler yazan bir Hüseyin Ferhat, Müslüm Çelik, Yaşar Miraç ki Karadeniz folklorundan yararlandı. Adnan Özer ki Trakya folklorundan yararlandı. Biz Murat Han Mungan'a bakalım. Murat Han Mungan artık yani bu şairler artık hani ülkenin, halkın değerlerini anlatan, halk bilimine kayanlardır çocuklar. Onları göreceğiz. Bunlardan biri Murat Han Mungan, tiyatro mezunudur. Yüksek lisansını tiyatro üzerine yapmıştır. Doğu ve Batı'yı birleştirmek ister çocuklar eserlerinde. Hani bu nedenle de tarihi ve mitolojik böyle motifleri eserlerine yerleştiriyor. Kendisi Mardinli zaten. Mardin'i de mekan olarak eserlerinde sık kullanıyor. Kültürel yapıyı, insan olgusunu eserlerinde bolca görüyoruz. Aşk, hasret, ihanet gibi konuları uluslararası bir çerçeveye oturtuyor çocuklar Murat Han Mungan. Şimdi Hüseyin Atlansoy bizim böyle mistik, böyle metafizik şiirin, yani din konusunda hassas şiirlerin hani şairleri bunlar ve böyle eşyanın ruhunu aramaya gitmişlerdir. Hüseyin Atlansoy, İhsan Deniz, Lale Müldür ki Lale Müldür böyle İslamiyet, Hristiyanlık, Budizm araştırmış ve sonra metafiziğe kaymıştır. İngilizce kelimeleri şiirlerinde kullanmıştır Lale Müldür. Ama biz bu anlayışta yazanlardan Hüseyin Atlansoy'a bakacağız. Daha çok MEB kitabımızın aldığı şairlerin üzerinde duralım. Sosyoloji mezundur ve halen daha felsefe öğretmenliği yapmaktadır. Şiirlerinde aşk, ölüm, medeniyet, çocuk ve şehir temalarını işlemiştir çocuklar.
Hüseyin Atlansoy için Mehmet Solak demiştir ki, ölümün, dirimin, aşkın şairi. Üçlemeyi teke indirmek gerekirse tek kelimeyle aşkın. Bu yüzden şairin pek çok şiirinin matrisi yani teması aşktır demiştir. Yani görünenin ardındaki öz yani ruhu ön plana çıkartıyor çocuklar ve ikinci yeniden oldukça etkilenmiş imge ve çağrışımları havada uçan şiirler <laughs> yazıyor. Onun özellikle şehir konuşmaları önemli çünkü bu kitabıyla 1990 yılında Türkiye Yazarlar Birliği ödülünü almıştır çocuklar. Bunların haricinde böyle geleneksel şiir anlayışında Vural Bahadır Bayralı, toplumcu, böyle gerçekçi yani böyle yeni bütüncü şiir olan Ahmet Erhan'ı biliyoruz. Ama biz yeni garipçi şiir olan o Orhan Veli'nin izinden giden Cemal Süreyya'dan etkilenen Sunay Akın'ı göreceğiz şimdi. Sunay Akın anlık ilhamlarla çocuklar kısa şiirler yazdı ki şiirinin Kömür şiirini buraya aldım. Yine bir kömür kütürdedi sobada. Kayıp bir madencinin kalbi rast geldi. Atıverdi sıcak odada şeklinde bir şiir. Bu ilk şiiridir Sunay Akın'ın ve bir sobanın içinde kütürdeyen odunu anlatır. Aslında bu kömür üzerinden maden işçilerinin dramını hissettirir bize. Cemal Süreya etkisindeki şiirlerinde dil oyunlarına dayalı yoğun bir alaycılık ve şaşırtma görüyoruz çocuklar. Çocuklar ilgi ve duyarlı olduğu konudur çocuk konusu. İstanbul'da da biliyorsunuz çocuklar için bir oyuncak müzesi vardır Sunay Akın'ın. Küçük İskender, Beatnik, marjinal şiir dediğimiz bu Amerika'nın ve Avrupa'nın etkisiyle ortaya çıkan bir şiir türüne deniyor. Beatnik, marjinal ki Küçük İskender de bunun öncüsü. Derman İskender Över'dir gerçek ismi. Şair ve eleştirmendir. Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden son sınıfta terk etmiş. Sonra sosyoloji okumuş. 3 yıl sonra da orayı terk etmiştir. Polemikçi ve başkaldırıcı şiirleriyle Türk şiirini, Türk edebiyatını oldukça etkilemiş bir şairimiz. Onun dizeleri çek bakışlarını üzerimden, aşk bu şeytan doldurur der kendisi. 2 yıl önce vefat etti, yeni aramızdan ayrılmıştır. Böylelikle 1980 Türk şiirini de bitirmiş olduk çocuklar.